Cins Dergi sunar. Mustafa Kutlu'nun kaleminden Niyet. Niyeti oluşturan nedir? Akıl, vicdan, kalp, nefis, ihtiyaç, ihtiras, arzu, hırs, bilgi, emir, inanç, alışkanlık, adet, mizaç. Daha da sayılabilir. Bakın işin içine ne kadar çok sebep ve kavram karışıyor. Bunlardan biri mi yoksa ikisi mi, hepsi mi? Niyet nerede oluşuyor? Akılda, duyguda, düşüncede, kalpte, nefiste vesaire. Yine karmaşık bir tablo karşısındayız. İnsanı anlamak, kendimizi tanımak ne kadar zor. O sebepten düşünürlerden biri, İnsan Bu, Meçhul diye bir kitap yazmış. İnsanı çözmek zor, insanın kendi kendisini tanıması zor. Kendini bilen Rabbini bilir sözü bu yüzden sırlı ve derin. Lügatta niyet şöyle tarif edilmiş. Bir fiili basit bir maksat için yapmayı düşünme ve yapmak için yönelme, bir şeyi yapmaya karar verme, azmetme, bir şeyi isteme, kastetme, murad etme. İnsanoğlunun içinde cereyan eden bu olgu temel kavramlardan olduğu için dilimizi zenginleştirerek meramı anlatmaya zemin hazırlamış. Deyimler, sıfatlar vücut bulmuş. Bunlardan bazıları niyetli, bir şeyi yapmaya istekli, kararlı. Oruç ibadetinde bizatihi oruçlu kimseye niyetli deriz. Aslında bütün fiiller gibi ibadetlerin de çıkış noktası niyet. Niyetsizse gönülsüz manasına geliyor. Demek ki niyette gönüllü olma, gerçekten isteme, azmetme, kararlı olma esas alınacaktır. Gönülle niyet arasındaki bu rabıta bize niyetin nereden doğduğuna dair bir ipucu vermektedir. Bana göre bu akıldan, düşünceden, bilgiden ziyade kalptir. Bu yüzden niyeti bozuk deyimi kötü bir fiili işlemeye yönelen, onu düşünen kimseler için kullanılır. Yani yöneliş kuvveden fiile çıkmasa da temel değerler olarak kabul ediliyor. Buradan Hazreti Peygamber'in konuyla ilgili hadisine bakabiliriz. Ameller ancak niyetlere göredir. Herkes niyetine göre muamele görür. Hicreti Allah'la Resulüne olanın hicreti Allah ve Resulünedir. Hicret elde edeceği bir dünyalık ya da nikah edeceği bir kadın için olursa, hicreti neye göre yapmışsa onun için olur. Dilimizde aynı bağlamda meseleyi daha da açık kılan bir deyim var. Kalbini bozmak. Bir kötü fiil işlemeye karar veren, haram olan bir şeye yönelen kişi bu fiili işlemese bile niyeti itibariyle kalbini bozmuştur. İşin günah sevap boyutu, hukuk fıkıh boyutu alimler tarafından din kitaplarında ince elenip sık dokunarak izah edilmiş, bir Müslümanın bu konu hakkında takınması gereken tavır, yapması gereken fiil, yürümesi gereken yol belirtilmiştir. Peki mesele bu kadar aydınlanmışken ben neden burada dışarıdan gazel okumaya çalışıyorum?
Herhalde dertleşmek içindir. Nitekim merhum Mehmet Akif de bir muhtaç kişiye sadaka vermek için elini kesesine atar, bakar ki kesesinde mühründen gayrı kuruş kalmamış. O anda içinden bir feryat kopar. Ya hamiyetsiz olsaydım, ya param olsaydı. Yaşadığımız çağ, ahir zaman bizi bizden koparmak için türlü desiselerle tıka basa dolmuştur. Ferdin ihtiyacı adeta elinden alınmış, insanlık bir sürüye dönüşmüştür. Seçimlerimiz, adımlarımız, ihtiyaçlarımız, duygularımız, düşüncelerimiz, zevklerimiz, yaşam tarzımız başkaları tarafından, sistem tarafından tanzim edilerek bize dayatılmıştır. Af buyurun, insanlıktan çıkıp her birimiz birer robot olduk sanki. Bir robotun niyeti olabilir mi? Ameli de bununla rabıtalı sayılsın. Bu kötümser yorumla cümlemizin yoldan çıkıp niyeti bozduğunu söylemek istemiyorum. Şair bunu asırlar önce demiş. Düşman kavi, tali zebun diye. Biz kalbin aynasını saf ve temiz tutmaya bakalım ve Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Ya Rabbi, niyetimizi halis eyle ki amelimiz makbul ola. Bizi bize bırakma. Rahmetini esirgeme üzerimizden. Cins Dergi sundu.